Merhabalar. Bugün permütasyon kombinasyonla ilgili bir soruyu iki farklı yoldan çözeceğiz birlikte. Öncelikle birincisinden başlayalım. Soruyu bir okuyalım. Verilen şekilde kaç tane paralel kenar vardır diye sormuş bizlere. Peki bu paralel kenarın şu küçük uzunluklara bir birim diyelim mi? Bir birim dersek yatayda şöyle 1 çarpı 1'lik kaç tane paralel kenar vardır diye soruyorum. Yatayda 1, 2, 3. 3 tane bir birimlik uzunluk var. Dikeyde 1, 2. 2 tane bir birimlik uzunluk var. Buradan 6 tane paralel kenar oluşur. Peki 1 çarpı 1 çarpı 2'lik kaç tane paralel kenar var? Yatayda 1, 2, 3 tane bir birimlik uzunluğum vardı. Dikeyde 2 birimlik bir tane uzunluğum var. Buradan 3 tane paralel kenar elde ettim. Şimdi 2 çarpı 1'lik kaç tane vardır? Yani yatayda 2 birim olan 1, 2. 2 tane uzunluğum var. Dikeyde 1 birim olan 1, 2. 2 tane uzunluğum var. Buradan da 4 tane paralel kenar elde ettim. Peki 3 çarpı 1'lik. 3 çarpı 1'lik dediğimde yatayda 3 birim olan bir tane uzunluğum var. Dikeyde 1 birim olan kaç tane vardı? 2 tane uzunluğum vardı. Buradan 2 gelir. 3 çarpı 2'lik dersem yatayda bir tane, dikeyde 2 birim olan bir tane gelir. Buradan da 1 gelir. Başka var mı? Evet. Başka hangisi var? Hemen bakıyorum. Arkadaşlar yatayda 2 çarpı 2'lik. Yatayda 2 birim olan 2 tane vardı. Dikeyde 2 birim olan bir tane var. Buradan da 2 tane gelir. Peki topladığımda kaç tane? Sanırım başka kalmadı. Diğer yöntemden de çözdüğümüzde kontrol ederiz. Toplamda 10, 15, 17, 18 tane paralel kenar vardır sonucuna ulaştık. Şimdi diğer yönteme baktığımda, diğer yöntemde arkadaşlar, şimdi ben dikey doğrulardan kaç tane dikey doğrum var? 4 tane dikey doğrum var. 4 tane dikey doğrumdan herhangi ikisini seçtiğimde ne elde ederim? Birbirine paralel olan iki doğru elde ederim değil mi? Ama bir paralel kenar elde etmiş olmam. Peki ben bu 4 doğrudan ikisini seçeyim.
Paralel kenar oluşturabilmem için de yatayda 3 tane doğrum var. Yataydan da 2 tane seçeyim. Bir tane seçersem yine paralel kenar oluşmaz. 2 tane seçmem gerekiyor. 2 tane seçtiğimde paralel kenarı oluşturmuş olurum. Buradan 4'ün ikilisinden 6 gelir, 3'ün ikilisinden 3 gelir, 18 sonucuna ulaşırız. Gördüğümüz gibi 18 sonucuna her iki yöntemle de ulaşmış olduk. Bu şekilde birinci yolu yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü yaparken acaba 1 çarpı 2'lik aldık mı? 2 çarpı 1'lik aldık mı? Acaba 3 çarpı 3'lük alacak mıyız gibi sizi yanıltacak sorulara veya unutacağınız birimlere ulaşabilirsiniz. O yüzden ikinci yol her zaman kesin sonucu verir bizlere. Bu şekilde sorumuzu da iki farklı yoldan çözmüş olduk.